Arkadaşlar GND Garage'dan herkese merhabalar. Konuk aracımız 2015 model bir Mercedes E serisi W212 kasa kodlu aracımız makyajlı bir görünüme sahip zaten. Şimdi öncelikle arkadaşlar bu araçlarda önemli olan noktalardan daha önceki videolarımızda elektrikli bagaj, vakum kapı gibi işlemleri ve interface gibi işlemleri izlediniz ve mutlaka takip ediyorsunuz. Burada arkadaşlar şöyle bir olay var. W212 grubu araçlarda yapılan önemli işlemler var. Bunlardan arabanın üzerinde anlatacağım. Yine buradan başlayalım. Elektrikli bagaj uygulaması gerçekleştirdik. Kumanda yardımıyla bagajı açma ve kapama sağlayabiliyorsunuz. Kumandanın haricinden de yine eklemiş olduğumuz buton yardımıyla da kapatma yapabileceksiniz. Onun haricinde aracın orijinal yine kilit ayarı yerinden de açma ve kapama sağlayabileceğiz. İsterseniz buradan gelelim vakum kapıya bakalım. Yine çift kademeli bir şekilde aracının orijinal kilit yerlerinde herhangi bir değişiklik olmadan soketi söküt uyumuyla yapılan bir işlem var. Yine burada çok önemli bir noktaya değineceğim. W212 kasa kodlu araçlarda biliyorsunuz ki orijinallerinde normalde vakum kapı işlemi yok ve yapılan vakum kapılarda ya işte pim yerlerinin sabit kalması, aracın orijinal sisteminden biraz daha uzak olması gibi olaylar var. Şimdi biz bu aracın orijinal perçin yerlerini mecburen vakum yaparken orijinal perçin yerlerini kapatmanız gerekiyor. Yani buraları oymanız gerekiyor. Biz yine orijinal perçin yerlerini perçin vida şeklinde bir sistem kurarak, ola ki bizden hariç yani dışarıda bu aracın sökülmesi gerektiğinde perçin yerlerinin sökülemeyeceği için veya daha zor olacağı için hem aracı daha kolay bir sisteme hem de yine orijinal bir şekilde perçin yuvaları yapılarak sistem sağlanmış oldu. Mercedes'in diğer gruplarından çok daha farklı ve kapı iç mekanizmasına sahip olan bu araçta da herhangi bir kesme, biçme, delme işlemi olmadan vakum kapı işlemi sağlandı. Çift şekilde kapattık ve kademeyi görmüş olduğunuz gibi tamamladı. Bunun yanı sıra biraz önce bahsettiğim olay kapı pimlerinin sabit kalması. Normalde bunu yapan arkadaşlar tabii bu işlemi sağlayamadıkları için bakın görmüş olduğunuz gibi açma ve kapama kapı pimlerinin hareketli bir şekilde yine orijinalde olduğu gibi hareket etmesi. Bu da çok önemli noktalardan bir tanesi. Özellikle vakum kapı işlemi yapılırken kabloları sıyırıp veya işte atıyorum kabloları kesip farklı harici bir bağlantılar yapmak, bunlar tamamen bu araçlar için zarar verici ve aracın sisteminden uzak sistemlerdir. Bu sebeple kesinlikle araçlarda kesme, biçme ve delme işlemi yapmıyoruz. Şimdi aracın iç kısmına geçelim. Kablosuz CarPlay interface'ten biraz bahsedelim. Neler kazandık birlikte bakalım, buyurun. Arkadaşlar öncelikle herkese tekrardan bu kısma geldiğimizde birkaç tane bilgi vermek istiyorum. Bu aracımız 2015 olduğu için NTG 5.1 yani yeni nesil W205'lerde olduğu gibi bir sistem kullanmakta. Bu W212 kasa kodlu araçlarda 3 farklı sistem var. NTG 4, 4.5 ve 5, hatta 4 farklı sistem var. Bir de 5S2 dediğimiz farklı bir nesil daha var. Burada arkadaşlar geri tuşuna basılı tuttuğumuzda bizi CarPlay menüsüne cihazımız atmakta. CarPlay menüsünde de bu aracın şöyle bir avantajı var. Aracımız geniş ekran, yani büyük ekran. Büyük ekran olduğu için de Ekran kalitesi ve çözünürlüğü oldukça iyi. Çünkü yeni nesil bir ekrana sahip. Şimdi telefonumuz burada. Telefonumuzla beraber bağlantı sağladık. Kablosuz bir şekilde CarPlay'i görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yine kullanıma bağlı olarak burada haritalarınız vesaire eşli olduğunda, şu anda telefonun konum ayarları kapalı olduğu için ayarları yeri görmüyor. Fakat direkt olarak konumumuz buraya gelmekte ve buradan direkt yeni nesil bir araçta olduğu gibi güncel bir navigasyon kullanmaktasınız. Biliyorsunuz ki Mercedes'in yeni serileri, BMW'nin, Audi'nin, yani tüm araçların yeni serilerinde artık CarPlay kullanımı mümkün. Birçoğunda kablolu CarPlay kullanımı ama bu ünitede kablosuz CarPlay kullanabiliyorsunuz. Android kullanıcılar için de kablosuz Android Auto kullanımı mümkün. Telefonunuz desteklediği sürece bu çok önemli. Çünkü bazen müşterilerimiz işte benim telefonum neden kablolu kullandırıyor veya vesaire gibi sorular sormaktalar. Telefonunuz kablosuz Android Auto'yu destekliyorsa Android Auto'yu da kullanabilirsiniz. CarPlay'i zaten tamamen kablosuz kullanmaktasınız. Buradan yine telefon görüşmelerinizi yapıp müziklerinizi dinleyip mesajlarınıza cevap verip yine CarPlay'imize izin verdiği noktalardaki tüm sistemleri, işte WhatsApp, Telegram gibi bunları da kullanıma sahip olabilirsiniz. Onun haricinde bu interface arayüzü sayesinde orijinal ekranınızda hareket hali dahil video izleyebileceksiniz. Şu anda herhangi bir USB dahil değil fakat hareket halinde USB videoyu da izleme şansına sahip olacaksınız. Bu aracın normalde orijinal sisteminde geri görüş yok. Geri görüş kamerası eklentisi sağladık interface'le birlikte. Direksiyon yön duyarlarımızda görmüş olduğunuz gibi yönlerimiz aktif bir şekilde çalışıyor. Burada AHD özelliğine sahip geniş açılı bir kamera eklentisi gerçekleştirdik. Oldukça net, oldukça burada zaten görmüş olduğunuz gibi tamponlarını ve üst kısımların her kısmını gösterebildi. Net ve güzel bir kameraya sahibiz. Haricinde istenirse bu tarz araçlarda orijinal kamera eklentisi de sağlayabiliyoruz. Onu da belirtmek isterim. Ön park kamerası da bunlarla birlikte eklenebilir. W212 kasa kodlu aracımız için yapmış olduğumuz işlemler bu kadar. Bu araçlarla ilgili çok sorular sorulduğu için bu araçı biraz daha detaylı bir şekilde size anlatmak istedim. Vakum kapı olayı söylediğim gibi bu araçlarda çok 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 önemli ve diğer araçlardan oldukça zor bir işlemle sağlanmakta. Fakat tabii ki orijinalliğimize sadık kalarak ve aracımızda herhangi bir kesme, biçme, delme işlemi yapmayarak bütün işlemleri sağladık. Tüm sistemlerimiz aracın sistemine uygun. Aracımızın kablolaması vesaire tamamen orijinal bir şekilde yapıldı ve müşterimize hazır hale getirildi. Herkese iyi seyirler diliyorum. Bizi takip etmeyi, abone olmayı ve sorularınız için Instagram, YouTube ve iletişim numaralarımızda bizi yine aramanızı tavsiye ediyoruz. Herkese iyi seyirler dilerim.